Bu dizenin ögeleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Pencere önünde oturan kız akşamı bekler, eli alnına dayalı. Bekler yüklem. Bekleyen kim? Pencere önünde oturan kız. Burayı öbek olarak aldım. Çünkü kız isim. Nasıl kız? Pencere önünde oturan kız. Bakın sıfat fiil de var. Burası bir sıfat tamlaması yani. Sıfat tamlamaları ve isim tamlamaları ayrılmaz ögeler bulunurken öznemiz burası. Neyi bekler? Akşamı bekler. Neyi sorusu da belirtili nesneyi verir. Nasıl bekler? Eli alnına dayalı bekler. Nasıl sorusu da zarf tümlecini verir. Bu durumda şıklarımızda dolaylı tümleç var. Dolaylı tümleç yoktu cümlemizde. Cevap B. Yukarıda altı çizili bölüm içinde geçtiği cümlenin hangi ögesidir? Dirilik öyle bir şey yürekte, sevinçle çırpınır, kavak yelleri eser insanın başında. Dirilik yürekte öyle bir şeydir. Aslında burada ek eylem var. Düşmüş bir ek eylem var. Burası yüklem olur. Öyle bir şeydir yüklem. Ne? Dirilik özne. Nerede? Yürekte dolaylı tümleç. İkinci cümlemiz çırpınır yüklem. Ne çırpınır? Dirilik gene özne. Nasıl çırpınır? Sevinçle zarf tümleci. Kavak yelleri eser bu cümlemizde eser yüklem. Esenle kavak yelleri özne. Nerede? İnsanın başında dolaylı tümleç. Dirilik özne yani cevap A. Yukarıda numaralanmış sözlerden hangileri cümlede dolaylı tümleç olarak kullanılmaz? Bana, bana kullanılır çünkü dolaylı tümleçin sorularından biri de kimedir? Gençliğimde, gençliğimde zaman bildirir. Yani ne zaman sorusunu sorduğumuzda gençliğimde diye cevap verebiliriz. Mesela gençliğimde tenis oynardım. Ne zaman? Gençliğimde. Burada D bizi yanıltmamalı. Çünkü her D yani her bulunma hali alan kelime ya da öge dolaylı tümleç olmaz. Bazen burada olduğu gibi zamanda bildirebilir. O yüzden cevabımız geldi aslında. Çalışmayı neyi sorusunu sorarak bulabilirim. Neyi de bize belirtili nesneyi verir. Şöyle yazayım buna. Belirtili nesneyi verir. O yüzden bu da olmaz. Aslında cevap çıkmış oldu 2 ve 3. Diğerlerine bakalım. Kapı komşusuna gene kime, kime dolaylı tümleç sorusudur. İçeriden, bu da nereden, nereden de dolaylı tümleç sorusudur. O yüzden cevabımız B. Bu cümlede aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur? Geçen yıl bizim köyün muhtarı tüm köy halkına dergi ve kitap dağıtmıştı. Dağıtmıştı yüklem. Dağıtan kim? Bizim köyün muhtarı. Her zaman önce özne bulunur yüklemden sonra. Ne zaman dağıtmıştı? Geçen yıl. Burası zarf tümleci. Üzerine yazayım. Kime dağıtmıştı? Tüm köy halkına. Kime de dolaylı tümleç sorusudur. Ne dağıtmıştı? Dergi ve kitap. Dergi ve kitapta belirtisiz nesnemiz oluyor. Şöyle bakarsak hangisi yoktu? Belirtili nesne yoktu. Cevap D.
Bu cümlenin öznesi aşağıdakilerden hangisidir? Hayat ile ölüm arasındaki acıklı durumun bireylerin davranışlarına yansımasını çok iyi yakalayan şair, vatan sevgisi ve savunmasını da ölümsüz masallar haline getirir. Getirir yüklem. Getiren kim? Hayat ile ölüm arasındaki acıklı durumun bireylerin davranışlarına yansımasını çok iyi yakalayan şair. Burası özne. Ayırmıyorum. Çünkü isim ve sıfat tamlamaları ögeler bulunurken ayrılmaz. Burada da fiilimsi yardımıyla da bir sıfat yapılmış, bir sıfat tamlaması yapılmış. O yüzden burayı ayırmıyorum. Yani cevabımız A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? A. O da çok özenirdi ablası gibi doğal ve candan davranmaya. Özenirdi yüklem burada doğru. B. Böyle düzenli ve oturmuş bir kurumda çalışmak güzel bir şey, güzel bir şeydir. Burada aslında düşmüş bir ek eylem de var. Burada da öznemiz doğru. C. Günümüzde beslenme konusunda bilgi kirliliği söz konusudur. Söz konusu bakın birinci ismimiz tamlayan, ikinci ismimiz tamlanan, tamlanan ekini de almış. Burada bir isim tamlaması var. Ögeler bulunurken kesinlikle isim ve sıfat tamlamaları ayrılmaz. Yani burada yüklem söz konusudur olmalıydı. Yanlış gösterilmiş. D. Sabah erkenden kalkıp misafirlerimizi yolcu ettik. Yolcu etmek birleşik fiildir, ayrılmaz. Azalmaz da yüklem. Cevap C. Bu cümlenin ögeleri ve ögelerinin dizilişi aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Yalnızlık Gittiğin Yoldan Gelir adlı romanıyla okurlarının denizini dalgalandıran Selçuk Altun, yeni romanı Bir Sen Yakınsın Uzakta Kalınca da, burada şöyle kesme işareti koyup birleşik yazmamız gerekiyordu. İnsanın sürprizlerle dolu serüvenini anlatıyor. Anlatıyor yüklem. Anlatan kim? Yalnızlık Gittiğin Yoldan Gelir adlı romanıyla okurlarının denizini dalgalandıran Selçuk Altun. Şurada bakın sıfat fiil yardımıyla bir sıfat tamlaması yapılmış. Ögeler bulunurken de sıfat tamlamaları ayrılmaz. Yani burası tamamen özneydi. Yeni romanı Bir Sen Yakınsın Uzakta Kalınca da anlatıyor. Nerede anlatıyor? İşte şuraya kadar yeni romanı Bir Sen Yakınsın Uzakta Kalınca da kısmı tamamen dolaylı tümleç. Onu da yazalım, unutmayalım. Neyi anlatıyor? İnsanın sürprizlerle dolu serüvenini. Neyi sorusu da bize belirtili nesneyi verir. Bakalım hangi şıkkımızda var? B şıkkında özne, dolaylı tümleç, nesne ve yüklem. O yüzden cevap B. Anadolu güçlü düşünce akımlarına, dehalara ve sanata hayat veren özel diyarlardandır. Cümlesiyle ögelerinin sıralanışı bakımından özdeş, aynı olan cümle hangisidir? Burada yüklemimiz şu bölümün tamamı. Çünkü burası bir sıfat tamlaması. Sıfat tamlamaları kesinlikle ögeler bulunurken ayrılmaz. Aynı zamanda isim tamlamaları da ayrılmaz. Anadolu'da öznemiz, yani bu cümle özne ve yüklemden oluşuyor.
A. Sanatçı, özne, çok sesli müziğin en önemli ismi olan Bach'ın serüvenini neyi? Bach'ın serüvenini, burası nesne. Yaşadığı dönemin tarihsel çevresinden, nereden? Tarihsel çevresinden, bu kısmın hepsi dolaylı tümleç. Kime? Bize. Burası da gene dolaylı tümleç. Aktarıyor da yüklem. B. Kişinin kültür birikiminin ve üreticiliğinin kaynağı kişisel çabalarıdır. Kişisel çabalarıdır yüklem. Burası sıfat tamlaması olduğu için ayırmıyorum. Nasıl çaba? Kişisel çaba. Çünkü ögeler bulunurken az önce de söylediğim gibi tamlamalar ayrılmaz. Kişinin kültür birikiminin ve üreticiliğinin kaynağı. Burada da bir isim tamlaması var. İsim tamlamaları da ayrılmaz. Burası da öznemiz. Cevap geldi işte. Bu da iki ögeli. Soru kökü de iki ögeliydi. D. Okuyucu, özne. Okuduklarını ikinci kez okuyarak, nasıl okuyarak? Burası zarf tümleci. Yazarın ne söylemek istediğini anlamaya. Burası dolaylı tümleç. Neye anlamaya çalışabilir zaten yüklem. D. Kitapta. Nerede? Kitapta. Burası dolaylı tümleç. Önemsenmesi gereken, okurda tartışmayı derinleştirme ihtiyacı uyandıran birkaç yazı. Buranın tamamı özne çünkü sıfat tamlaması var. Nasıl yazı? İşte önceki kelimelerin tamamı sıfatı oluyor. Var da yüklem, bu da gider. E. Gazetelerin son birkaç yıldır hızlı biçimde dergileşmeye başladığını. Nesne düşünüyorum, yüklem. Neyi düşünüyorum? Gazetelerin son birkaç yıldır hızlı biçimde değişmeye başladığını. Burada iki öge var ama birisi nesne, birisi yüklem. Bu da gider. Cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru özneyi buldurmaya yöneliktir? A. Kimdi yüreklerimizden korkuyu siliveren? Bu tarz sorularda soru kelimesinin yerine cevap koyarsak daha kolay olur. Mesela oydu diyelim. Oydu yüreklerimizden korkuyu siliveren. O zaman ne diyecektik oyduya? Yüklem. Zaten buradaki ek eylem de bize bunun yüklem olduğunu gösteriyor. Kim yanıltmasın, kim sanki özneyi buldurmaya yönelik gibi görünüyor ama oradaki ek eylem onun yüklem olduğunu gösteriyor. O yüzden cevabımız hemen geldi. B. Dünden bugüne ne kaldı? Gene n'nin yerine koyalım. Mesela kitaplar kaldı diyelim. Hangi öge olur? Özne olur değil mi? Dünden bugüne ne kaldı? Kitaplar kaldı. Özne olur. C. Kimler zehirledi acaba zavallı köpeği? Koyalım yerine bir isim. Zalimler zehirledi. Kimler? Zalimler. Bu da özne olur. D. Sen mi bizi koruyacaksın? Cevap verelim, yerine koyalım. Ben sizi koruyacağım. Ben o zaman özne olur. Bu da gider. E. Bu evrakları müdür bey mi imzaladı? Koyalım cevabı yerine. Bu evrakları müdür bey imzaladı. Kim imzaladı? Müdür bey. Bu da özne olur. Cevap A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı tümleç yoktur? Dolaylı tümleci bulmak için neye, nereye, nerede, kime, kimde, kimden, Nereden? Gibi sorular sorulur. A. Öykülerinde okuyucuyu fazlasıyla etkileyen konuları ele alıyor. Nerede ele alıyor? Öykülerinde. Bakın burası dolaylı tümleç. B. Uzaktan duyulan koyun sesleri akşamın habercisiydi. Akşamın habercisiydi. Yüklem ne? Uzaktan duyulan koyun sesleri özne. Burada sadece iki öge var. Dolaylı tümleç yok. Cevabımız geldi. Diğer şıklarda da dolaylı tümleci bulalım. C. Bir süre sonra Ankara'dan ayrılacakmış. Nereden ayrılacakmış? Ankara'dan, dolaylı tümleç. D. Büyük mücadeleler sonunda geldiği bu görevde başarısız olmuştu. Neyde başarısız olmuştu? Büyük mücadeleler sonunda geldiği bu görevde. Buranın tamamı dolaylı tümleç. E. Ali büyük babasından hep sevgiyle söz ederdi. Kimden? Büyük babasından, dolaylı tümleç. Cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru belirtili nesneyi buldurmaya yöneliktir? Belirtili nesne cümlede neyi, kimi sorularını cevaplayan ögedir. A. Ayşe yatmadan önce kitap mı okuyor? Okuyor yüklem. Kim? Ayşe özne. Ne okuyor? Kitap mı? Burada ne sorusunun cevabı var. Yani belirtisiz nesne. Bu gider. B. Tedavi olmak için Ankara'ya mı gidecek? Ankara'ya mı? Ankara'ya, bakın şurada dolaylı tümleç. Nereye sorusunun cevabı çünkü. Çiçekleri mi suladı? İşte geldi. Neyi suladı? Çiçekleri. O yüzden cevabımız bu. D. Yeni aldığı kitabı hemen okudu mu? Okudu. Bu da yüklemi buldurur. Akşam yemeğini lokantada mı yiyecek? Lokantada. Bu da dolaylı tümleci verir. O yüzden cevabımız C. Kemalettin Kamu ruhunda daima Bingöl çobanlarının hatırasını taşımıştır cümlesi ögelerinin sıralanışı bakımından aşağıdaki cümlelerin hangisiyle özdeştir? Yani aynıdır. Taşımıştır yüklem. Kim? Kemalettin Kamu özne. Nerede taşımıştır? Ruhunda dolaylı tümleç. Ne zaman taşımıştır? Daima. Ne zaman zarf tümlecinin cevabıdır. Neyi taşımıştır? Bingöl çobanlarının hatırasını. Neyi de belirtili nesneyi verir. Şurası da yüklemdi zaten. A. Ahmet Arif Oy Havar adlı şiirinde Anadolu köylüsünün yanık sesini dizelere taşımıştır. Taşımıştır yüklem. Kim? Ahmet Arif özne. Nerede? Oy Havar adlı şiirinde. Neyi? Anadolu köylüsünün yanık sesini. Burası da belirtili nesne. Neye taşımıştır? Dizelere dolaylı tümleç. Ama bizimkinde şurada belirtili nesne vardı. Burada dolaylı tümleç var. Bu gitti. B. Çocuklar evin önünde her akşam işten dönecek olan babalarını beklerdi. Beklerdi yüklem. Kim? Çocuklar özne. Nerede beklerdi? Evin önünde dolaylı tümleç. Ne zaman beklerdi? Her akşam zarf tümleci. Kimi beklerdi? İşten dönecek olan babalarını. Kimi de belirtili nesneye verir. Bakın geldi cevabımız özne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, belirtili nesne ve yüklem. C'ye baktığımızda ilk öge iki büyük fıstık ağacının arkasından dolaylı tümleç olduğu için olmaz. Çünkü bizde ilk öge özneydi.
D'ye baktığımızda da özne, sağlam ruhlu dışarıdan gösterişsiz, içten zengin Orta Anadolu insanına dolaylı tümleç ve yüklemden oluşuyor. O yüzden olmaz. E'de de bütün Anadolu'yu dolaşan tren özne, sabahın ilk ışıkları ile nasıl zarf tümleci, nereye şehre, burada da belirtili nesne olmadığı için bu gider. Cevabımız B. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ögelerin dizilişi özne, belirtili nesne, zarf tümleci, yüklem şeklindedir? Bu sıralamayı arayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok uzun. O yüzden önce cümleleri güzelce anlamlıca okuyoruz. Belli ögeleri buluyoruz. Yani ilk öge bizim için özne ya, bu çok önemli. Yüklem muhtemelen hep sonda olacaktır. Oradan sonuca pek ulaşamayız. Yüklemden önceki ögeye bakarsak çok kısa sürede sonuca ulaşırız. Şimdi ben çözeyim, nasıl çözdüğümüzü görelim. Kızıldağ Milli Parkı'na sonbahar geliyor. Nereye geliyor? Kızıldağ Milli Parkı'na. Belli ki önce özne yok, dolaylı tümleç var. Gerisini bulmakla uğraşmıyorum çünkü bizde önce özne vardı. Birinci cümle gitti. Sabahın ilk ışıkları dağların arasına devrilmiş dev bir ayna gibi duran Beyşehir Gölü'ne vuruyor. Bakın vuruyor nereye? İsmin E hali var, Beyşehir Gölü'ne. Oysa ki bize ne lazımdı burada? Zarf tümleci. Nereye? Dolaylı tümleçtir. Hiç devamına bakıp da zaman kaybetmiyorum. 2. Birazdan sazanlar, su yılanları, kırlangıçlar, sazların arasında yuvalanmış sakarmekeler uyanacak. Birazdan diye başladığına göre zarf tümleciyle başlamış. Hiç diğer ögelere bakmama gerek yok. Gece attıkları ağları toplamak için yola koyulacak olan balıkçıların kayıkları bulutların sudaki yansımasını bozacak. Neyi bozacak? Yansımasını. Burada da bakın neyi sorusu şu ı'dan anladım ki belirtili nesneyi bulduruyor. Belirtili nesne var ama burada zarf tümleci vardı. Hiç bakmama gerek yok. 4. Uzaklarda. Uzaklarda diye başlayan bir öge dolaylı tümleçtir. Hiç devamını okumama gerek yok. Çünkü bizim cümlemiz özneyle başlıyor. 5. Kasnak meşelerinin üzerinde palamutlarla mutlu günler geçiren sincaplar. Öznemiz burası. Yuvalarının kapısını, neyi? Yuvalarının kapısını. Belirtili nesne, usulca, nasıl? Zarf tümlecini verir. Nasıl sorusu. Kapayacaklar da yüklem. Cevap E.